Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, ne yaptığımı soruyorsanız sormayın. Çok saçma sapan bir şey yaptım. Ve şu anda hiçbir şey göremiyorum. Tamam, buradaymışım. <laughs> Tamam. Ah, tamam, çıktık. Normalde amacım e, o ilk geçen bölümde yaptığımız yerden suyun olduğu yeri bulmaktı. Fakat kazdım kazdım saçma sapan <laughs> yerlere geldim. Su bulamadım. Şurası kazdığımız yerde. Tamam. Şimdi bu bölüm umarım sistemi çalıştırmaya başlayacağız. Yani evet. Bakalım. Bir yukarı çıkalım ve şu aletin etrafına gerekli suları koyalım bakalım. Ve şuralarda bir yere kendimize bir sınırsız su kaynağı yapsak bizim için hiç fena olmaz. Buraya da bir tane torch. Ee, üstümüzü de birazcık açsam. Bu açık mı? Hayır, kapalı. İyi. Buraya atalım. Üstümü de şöyle açsam benim için çok rahat olur. Merhaba su. Tamam. Şuraları da şöyle kapatayım. Ee, şimdi ilk başta şuraya koymayı deneyerek başlayalım. Evet. Aşağıdaki torçları yok ettim büyük ihtimalle ama e, oradaki kabloyu kıracak mı kırmayacak mı diye denemek istiyordum. Tam hatırlayamadım çünkü kırıyor mu kırmıyor mu. Kırmıyormuş yani. O iyi işaret ve şu anda gördüğünüz gibi su gidiyor. Bundan su geliyor yani buna. Ee, daha sonra altına da bir tane daha koyacağız. Ve de bu kadarı buna yeterli olur. Bunu hallettik. Şimdi ee, ne yapıyoruz? Bu şu anda çalışabiliyor şekilde olması lazım farmın. Direkt çalışabiliyor olması lazım. Eğer yanlış bir şey yapmadıysam. Tamam. Hüsnü de eğleniyor. Şimdi aşağıya kurmaya başlayacağız biz kendi sistemimizi. Evet. Öncelikle bu arkadaş artık itemları yukarı değil bu aşağı verecek. Yani ilk başta onu yaparak başlayabiliriz işimize. Kestirmeden dışarı çıkalım. Ne kadar kestirme değil mi? Bir uyuyalım. Dolly ile bütün barrel'ları aşağı taşıyacağım ve her şeyi aşağı attıracağım.
Buradaki sisteme benzer bir şey koyacağız ve zaten ihtiyacımız olacak çoğu şey burada var, işin iyi yanı. <clears throat> Şimdi dolimizi alalım ve çantamı biraz daha boşaltmam lazım hepsini yanıma alabilmek için. Yani gereksiz şeyleri atacağım. Mesela bunlar iki tane kova bana yeter. Ee, başka neyi atabilirim buraya? Bunları, bunları. Seni atalım, seni atalım. Tamam. Ve de sizleri. Şimdi bunları tek tek taşıyacağız. Öncelikle bunu şuraya koysam yeter. Rastgele bir yere atabilirim. O bana herhangi bir sorun yapmaz pek. Şurayı kırarsam direkt şuradan çıkarım. Benim için daha iyi olur. Ee, seni de alalım. Elmalar. Tak. Daha sonra da buraya sapling. Tak. Ve de son birkaç tane daha kaldı. Sand. Ee, neyse bu da burada dursun. Aslında bunu başka bir yere koysak daha iyi olur ama çok önemli değil. Ee, buraya da boş barrel ama yine de bununla aldım, nedenini bilmiyorum. Harika. Ve bu. Evet, bunları şimdi buraya böyle dizdim. Kesin yerleri burası değil. Bunları yerini değiştireceğim ben duruma göre. Nasıl hissettiğime göre. Şimdi geri kalan malzemeleri alacağız. Yani buradaki şunu alacağız. İşte burada. Çöp kutusunu alacağız. Benim magnet mi takılı? Evet. Daha sonra buradaki kabloları tek tek kıracağız. Tamam, birazcık sand de aşağı düştü. Şunları da kıralım. Ee, direkt şunu da alayım. Heh, tamam, onu da kırabildik. Şimdi bunları nereye koysak mantıklı olur? Ee, eskisi gibi yapacağım. Eğer oduna ihtiyacımız olursa herhangi bir şey için falan diye. Ee, herhangi bir şey için oduna ihtiyacımız olursa diye burada bir barrel kesin duracak. iki altmış, e, altmış dört tane altmış dörtlük. Bundan artanlar e, kömüre dönüşecek daha sonra. <clears throat> Yapmak istediğim şey o. Yani açıkçası şuna direkt gerek yok şu anda. Evet. Şimdi bunları şuraya koyacağım ben. Şu anda en mantıklı yer burası gibi geliyor. Önce ben bir burayı bir aydınlatayım yeniden. Değil mi? Tamam. Şurada şöyle duvara yerleştirelim bunları. Tamam.
Siz gelin bakalım böyle. Şöyle. Şöyle. Hadi bu charcoal şimdilik şurada dursun. Onun henüz ne yapacağımı bilmiyorum. Bize bunların dördü lazım. İlk başta buradaki boru <clears throat> bunların dördüne gitmeli. Yani bunu şöyle uzatacağız. Ve yanlış yaptım. Şuradan geçireceğiz. O da bir blok aşağıdan oluyor. Ee, bir blok üstünden yapmamız lazım onun. Ah, tamam, illa yukarı çıkacağım. Anladım. Peki. Daha sonra buradan şöyle sola dönsün bu. Ve şuradan içeri geçsin. Ve aşağı insin. Bu transfer pipe'lardan biraz daha yapmam gerekebilir açıkçası. O yüzden emin değilim yetecek mi yetmeyecek mi? Yetmeyecek direkt aslında. Emin olmayacak bir şey yok çünkü yetmedi direkt. Bunları arkasından bağlayacağım. Böylelikle e, dışarıdan herhangi bir şey gözükmeyecek. <clears throat> Tamam. Bunların ikisine gidiyor. Şu anda. Birazcık daha transfer pipe yapıp veya varsa alıp geleyim ben. Şurada bir tane bırakmışım. <clears throat> Eh, tamam, çıkabildim sonunda. Bakalım var mı? yedi tane var. yedi tane yeterli olma olasılığı var. O yüzden direkt alalım. Ee, evet. Bunları aldık. Şimdi ise bunları şunların arkasından dolaştırıyoruz. Şimdi ne yapmış olduk? Bunların hepsine bağlı. Yani bu fazladan gelen eşyaların hepsi buraya gelecek. Peki buradaki eşyalar dolduktan sonra ne olacak? Eğer odun dolarsa odun hemen buradan bizim e, Steam makinesine gidiyor. Yani Steam'le şey üreten makineye. Kömür makineye gidecek. Yani onu da buraya koyacağız ürettikten sonra. Kısacası onu üretmeye başlayacağım şimdi. E, fakat kömürüm kaldı mı emin değilim. Kömürüm var mı benim? Ha, çok yok. Neyse biz hepsini alalım.
otuz bir tane de burada var. dört tane de dust var. Yeter ya. O çok fazla istemiyor olması lazım. Yeter. Sanmıyorum az geleceğini. Bunları da buraya atalım. Siz de burada durun. Burada zaten yirmi iki tane varmış. Bunlar bayağı bir şey yapar. Ee, steel plate. Yapacağımız şeyin ismine bakalım, hemen size göstereyim. Forestry'nin e, ya da direkt Steam yazarsam çıkar. <clears throat> Hah. Bundan kaç tane üreteceğiz? Bundan iki çarpı iki çarpı ikilik bir şey olduğu için sekiz tane üreteceğiz. Yani iki defa. Yani bize on altı tane yetiyor. Direkt yetti ya. <laughs> Hayret. Genelde işler yolunda gitmezdi ama. iki altmış dörtlükten biraz fazla aldım. Bilmeden çok çok fazla aldım hatta. Neyse, yapacak bir şey yok. Çünkü fırın yapacağız. Ee, şöyle yapalım. Tamam, iki tane fırını aldım. Geri kalan şeyleri buraya geri boşaltalım. Güzel. Şimdi bu iki tane fırın, on altı tane steel plate, bup. Ee, tamam. Bu bize steam oven'ı verdi. Yani artık steam oven'ı koyabiliriz. Bunu da şöyle yapacağız. Böylelikle bu buna bağlanmış oldu. Gördüğünüz gibi böyle bir alet. Yani şöyle oluyor. Ee, buraya benim bir filter koymam gerekebilir ama. Galiba. <clears throat> Evet, buraya item duct'la yapmam lazım ya. Ee, ona sonraki adımda geçeriz. Her şey çalışmaya başlayınca. Şu anda yapmayacağım bu bölüm ama neden? Çünkü buraya hangi item gideceğini bilmemin bir yolu yok benim. Ve eğer bu buradakilerin hepsini ısıttıysa doğru item gitmeyebilir. Bunun içine elma falan gidebilir. Buradaki e, barrel'larda dolduğu zaman. Biz şimdilik e, kaba taslak kurulumumuzu yapalım ama. Şeyler nerede? Burada. Ve bunun hemen dibine de bizim boiler'ımızı kuracağız. Çünkü yakınında olması bizim için iyi olur. Uzağa taşımamız gerekmez. Bundan çıkacak e, steam'i. Tamam, bir kat daha yükseltebilirim bunu.
Evet. Süper oldu. Ee, ve Steam boiler'ımız da hazır burada. Steam yapacağımız şey. Şimdi ise bunun içine su e, koyacağımız şeyi yapalım. Yani Aqueous Assimilator. Şimdi benim merak ettiğim şey açıkçası bir tanesi yetecek mi bunların, emin değilim. Dolayısıyla bundan bir tane daha yapacağım ben şimdi. Kesin yettiğine emin olmak için bunun vereceği suyun. Çünkü bir tanesi yetmiyordu diye hatırlıyorum. Ve kesin yeteceğine emin olmak istiyorum ben. Dolayısıyla şu alta bunlar için bir yer yapacağız. Tam bunun altına. Şöyle şuraları kazalım. Ee, şuraya ben bir hemen bir tane daha sınırsız su kaynağı yapayım. Böylelikle buradaki işimiz daha kolay olsun. Şuraya da torç koyalım. Su. Şimdi ise bu arkadaşların maksimum miktarda su üretmesini sağlayacak kadar su koyacağız buraya. Ee, tamam. Şimdi onu buraya nasıl koyacağız? Şöyle yapalım direkt. Şuradasın. Seni buraya koyalım. Daha sonra arkana da su koyalım. Tamam, bu birincisi ve ikincisini de şuraya koyacağız. İkincisini üretince tabii. Buraya, buraya ve bir de zemine koymamız lazım. Şurayı da şimdi kapatacağız. Buraya da ikinci Aqueous Assimilator'ı koyacağız. Şu anda ben bir yukarı çıkmak istiyorum. Direkt bunun üstüne atlayabiliyor muyum? Hayır. Üzücü. Bir yukarı çıkalım bakalım. Ee, bir de uyuyalım. Evet. Şimdi ise buradan <clears throat> şu gereksiz şeyleri atayım ben hemen buraya bir daha. Ve bakalım. Fluid duct'ımız ne kadar var? dokuz. Yeterli değil ama idare edeceğiz. Item duct'ımız kaç tane var? altı. Hepsinden az var gerçekten. Ben bir şey yapmaya başlayayım. Ee, sana bir kova su koyalım. Hemen bir tane daha Aqueous Assimilator yapmaya başlayacağım ben.
Çöp kovamı geri verin. Hah. Buradan bir tane daha tin gear. Hemen bunları koyalım. Tin gear. Redstone'a gerek yok. Ee, daha sonra Crushed Obsidian. Ee, Basic Circuit. İki taneye gerek yok. Bunu da buraya koyalım. Ee, Iron Chipset. Ve de son olarak birazcık steel lazım. Steel'lar da burada oluyor. Dört tanesi daha olunca bitmiş olacak işimiz. Biz de o sırada kendimize fluiduct yapacak şey arayalım. Çünkü hem bir sürü fluiduct'a ihtiyacımız olacak hem de buna değil. Çünkü bu arkadaşlar e, sıcak sıvılarda kırılıyor. Yani bununla buharı taşıyamayız. Benim normal fluiduct'lı çantama almamın sebebi bunlarla su taşıyacağız. Buhar değil. Kısacası daha iyi fluiduct yapmamız lazım. Onun nasıl yapıldığına bakalım. Invar blend gerekiyor. O kadar bizim için sorun değil açıkçası. Ve zaten çok uzak mesafeye de taşımayacağım bunları. Sadece şunlar sorun olacak. Hardened Lumium. Bir sürü pulverized obsidian gerekiyor. Yani obsidianlarımızı alalım. Ve onları pulverizer'dan geçirmeye başlayalım o zaman biz. Ee, obsidian diyelim. Ve mesela yirmi tane mi yapsak? yirmi tanesini yapalım. yirmi tane obsidian'ı pulverizer'dan geçirelim. Biz de o sırada. Burada da yeterince birikmiş. Şimdi bunları düzleştiriyoruz. dokuz tanesini. Bunların dokuz tanesi düzleşince de bunu kompresöre koyacağım. Kompresör. Ee, pardon. Ve bu da dokuz tanesini birleştiriyor. Bize Dense Iron Plate veriyor. Bunu da buraya koyduk mu? Machine frame'imizin üretimi başladı. Kısa sürecektir. Zaten kolay yapılan bir şey bu. Boğazım ağrıdı. O kadar fazla bölüm üst üste çektim ki şu anda ki daha bir sürü çekmem gerekiyor. Bir yedi sekiz bölüm daha. Sizi videosuz bırakmak istemiyorsam. O yüzden sesim sonlara doğru daha kötü çıkmaya başlarsa veya biraz daha az konuşursam kusura bakmayın o konuda. <clears throat> Ee, tamam. Bunu hallettik. Machine frame'imiz geliyor. Başka neye ihtiyacımız var bu arkadaş için? Ona bakalım. İki tane copper gear var. Ee, bu var. Pneumatic servo'yu yapalım biz de. Yani iki tane iron lazım. Ee, iron'ımız, iron'ımız, iron. İki tane iron alalım. Ve glass lazım. Glass.
Tak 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 ve de camlarda gelince pneumatic servomuzu yaptık. Başka bir şeye gerek yok. Seni de aldım. Ee, copper gear'ları buraya mı atmıştım? Evet. İki tane de copper gear. Ve yanımda bucket da var. Yani yapabiliyor olmam lazım. Sadece kendim yerleştirmem lazım anlaşılan. Bu buraya, bunlar buraya, bu buraya. Ha, cam almadım. Cam. İki tane daha alalım. Ee, iki tane cam. Machine frame ve de bucket. Bu bize bir tane daha bundan verdi. Ve de buraya bucket atmıştım. Kendime birini daha alayım. Daha sonra servoya ihtiyaç yok benim bildiğim kadarıyla bunlardan sıvı çekmek için. Ama e, ihtiyaç olursa yaparız. Zaten ucuz bir şey servo. Şimdi aşağı inelim. Seni de yerine yerleştirelim. Şuradan bir tane daha su alacağım. Sen de şuraya yerleş. Arkana da su koyalım. Ve daha sonra sizleri şöyle birleştireceğiz ve yukarıya bağlayacağız. Ve gördüğünüz gibi bunun içi şu anda hızla suyla doluyor. Yani görmek istediğimiz şey de buydu zaten. Hiçbir sıkıntımız yok şu an. Evet. Servoya gerek yok. Kendileri sıvıyı veriyor dediğim gibi. Bunun içine şu anda devamlı su dolmaya devam edecek. Biz hiçbir şey yapmasak bile. Bunu yapmaya, yapmayı istemiştik ve başardık. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi şuraları düzgün bir şekilde iletebilmek için bize item duct'lar lazım. Ee, bunlarla nasıl yapabilirim diye düşünüyorum aslında ama aklıma pek bir şey gelmiyor. Gerçekten. Ee, yani evet. Item duct'larla yapalım ya. Item duct'lar ve filter'lar en mantıklı seçim gibi görünüyor şu an burada. Biz de hadi bu dynamoları nereye koyacağımıza karar verelim. Bence dynamolar da burada bulunsun. Çünkü şimdi e, elektriği taşımamız çok daha kolay bizim e, şeyi taşımamızdansa kıyasla. E, buharı taşımaktansa. O yüzden buraya mümkün olduğunca yakın yapacağım. Yani şurası iyi. Bu normalde burada durmayacak. Bunu takmayın. bir, iki, üç. E, ama yanlış yöne dönüyorlar karşılarında herhangi bir kablo olmadığı için. Yani bunları sonra koyalım.
Şuraya çıkacak yer de yapmamışım kendime. Hah. Tamam. Evet. Bunlar olmuştur. Gördüğünüz gibi bir sürü pulverized obsidian'ımız var. Yani birazcık item duct yapalım. İlk başta. Item duct için <clears throat> tin plate önemli değil. Lead önemli değil. Kolay bir şey. Fakat hardened glass gerekiyor bir sürü. Yani buradan birazcık lead alacağız. Ee, kaç tane alalım? on tane alalım. Ve kendimize buradan da kırk tane şey alacağım. Pulverized obsidian. Ve bunları kullanarak kırk tane buraya, on tane buraya. Bunlar bize hardened glass verecek. Biz de o sırada ne yapacağız? Buradan tin alacağız ve tinleri tin plate'e çevireceğim. yirmi tanesini çevireyim. Mesela iyi bir rakam gibi. Ve bunun dışında da bir şey gerekmiyor. Sadece L E D gerekiyor. O da kolay. Gördüğünüz gibi bunlar bize gerekli malzemeyi veriyor. Şunları da bir şöyle kaldırayım artık. Evet, rahatladık biraz. Azıcık. Tin plate'lerimiz hazır bolca. Ee, hardened glass'larımız oldu biraz. Yani üretebilirim. Birazcık daha şuradan L E D alıp. L E D diyelim. <clears throat> Tamam. Ee, ve bundan üretelim biraz. Mesela kaç tane üretelim? Yettiği kadar üretelim. Bunlar zaten çok kullanılan bir şey. kırk sekiz tane ürettim. Şimdi ise e, servo yapalım. Servo. Servo kaç tane yapmaya gerek var? Servo değil de filter'a çok ihtiyacım olacak benim açıkçası. Hmm. Aslında hepsini filterlamama gerek yok. Bu en yakındakine koymuyor mu itemları? Bildiğim kadarıyla eğer koyabiliyorsa her zaman en yakındakine koyar. Bu rastgele değil. Yani o ilk baştaki sırayı direkt bu mantıkla e, yapabilirim. O zaman sadece bir tane filtre ihtiyacım var. Filter diyelim. Bir tane filtre yapacağız. Yani e, kağıt e, ve cam. Camların bir hepsini çantama alayım ya. Çok gerekiyor üretimlerde. Ve demir.
Ve bu da bize üretmeye yeterli şey vermesi lazım. Iron Nugget aldık ve filter. Güzel. Ve böylelikle e, gerekli şeyleri yaptık galiba. Değil mi? Ha, sadece servoya ihtiyacım var. Daha iyi bir servo yapalım. Daha hızlı bir şekilde eşyaları çekebilmesini istiyorum. Invar'dan olanı yapalım. Invar'ımız vardı bizim. Bolca var. İki tane invar aldım. Bu yeterli olacaktır. Şuraya iki tane nugget. Buraya glass. Buraya invar ve ee, ortaya redstone'muş. Bu da bize iki tane e, hardened servo verdi. Bunun hızı yeterli olur diye tahmin ediyorum. Eğer olmazsa e, bir şey düşünürüz. Daha iyisini yaparız yani. Pekala, şimdi buradaki sistemin tamamını kıracağız. Çünkü bu kablolarla mantıklı bir şekilde olacağını sanmıyorum. Yani evet, bunların hepsini kırıyoruz. Ne yazık ki. Seni kırdık. Seni kırdık. Ve sen aşağı aktın. Yine torçların hepsi gitti. Her neyse. Ee, sizleri alalım hepsini şöyle. Hepsini söktüreceğim. Şöyle yapalım. Ve de daha sonra bunların hepsini e, kendimiz item duct'larımızla değiştireceğiz. Item duct. Bunlara. Item duct'ların üstten bağlanıyor olması gerekebilir. E, arkadan bunlara verecek mi bilmiyorum. Eğer bir sıkıntı çıkarsa yerlerini değiştirebilirim. O da sorun değil yani. Ee, evet. Bunu şuradan bağlayacağım. Tamam, daha sonra buraya da e, servo koyduk ve servoya blacklist dedim ve redstone sinyali isteme dedim. Yani içindekilerin hepsini çekecek. Gelen odunları, e, elmaları falan hepsini kendisi çekecek yani. Çektikten sonra çektikleri aşağı gidecek. Hadi burayı tekrar aydınlatalım. F yedi, gerekli yerlere torch koyalım. Daha sonra kapatalım bunu. Hı. Daha sonra da şunu yapacağız. Ee, buraya diyeceğiz ki şöyle bunu buraya getirelim. Şuraya biraz daha yer açalım.
Bir tane filtre koyalım buraya. Ve whitelist diyeceğiz. Ve sana whitelist olarak odun koyacağız. Al sana odun. Çantamın dolu olması acaba kaç kişiyi sinirlendiriyor? Beni sinirlendirdiği kesin. Her bölüm çanta yoğunluğu çok büyük bir sorun bizim için. Şu barrel'ı bir yere atsam aslında biraz daha rahatlarım. Tamam. Şimdi ise e, buradan birazcık daha uzağa, şöyle uzağa trash can'ı koyacağız. Tamam. Böylelikle ihtiyacımız olan şeyi yapmış olduk. Bu düzgün çalışıyor olmalı. Şu anda bu haliyle. Şimdi tek yapmamız gereken şey açıkçası bunun içinden buharı alıp bu alete aktarmak ve daha sonra bu aletin içinden de engine'lerimizi aktarmak. Onu da eve taşımak. Yani çok çok fazla yapacak şey kalmadı bu sistemin çalışmaya başlaması için. Fakat e, bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum ve bir dahaki bölümde umarım görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.